Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Build A.
Build Fortress oynayacağız.
Çınar'ı duyuyor musunuz bilmiyorum. Çınar biraz daha yüksek sesle söyleyebilirsin.
Build Fortress oynayacağız.
Yanımızda bir konuğumuz var. Derskolik'ten başka birisi daha var.
Evet. Kanalın var mı?
Yok.
O zaman Atlas diyelim.
Ee, adı Atlas mıdır acaba? Bu sihirli bir gizli cümle falan.
Evet.
Boş verin. Önceki videolarımızda sizin için ne yapmıştık? Ee, futbol edit, futbol edit şeyleri yapmıştık.
Derlemiştik, toplamıştık.
Şimdi birazcık Roblox çekelim değil mi zaten? Şimdi yanımda Derskolik'le birlikte bakalım nereye kadar ilerleyeceğiz. Biz gemimizi yaptık. Gemimiz çok iyi olmasa da yani iyi yaptık.
Sonra tekrar
Yani Titanic kadar iyi olmasa da iyi yaptık bence.
Titanic'i de gösteririz biz arkadaşlar ya, değil mi?
Çınar'da sıra.
Aynen.
Bunu kaydettik sonra.
Çınar biraz daha yüksek sesle konuşsan
Titanic'i de gösteririz arkadaşlara. Tam Titanic olmadı ama küçük versiyonu.
Titanic olacak diyorsun yani.
Yani tam Titanic değil ama geliştiririz biz.
Çok minik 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 bir versiyonu. Biz bunun için bayağıdır uğraşıyoruz. Biz roketimiz var. Roketle uçacağız tabii gelirse. Yanımızda Derskolik. Herkesle birlikte gidiyoruz bakalım ne olacak. Ben kapıları açıp kapatıyorum.
Hadi gel bakalım. Kimse yok değişik şekilde.
Açın kapıyı.
Kapıları açıyoruz.
O kapı açılmıyor.
Açma, dur dur.
Kapı açılmıyor.
Açtım.
Kap, kapat kapıyı.
Ben açamıyorum.
Kapat. Ben ben aşağı ineceğim.
Kapıyı açamıyor.
İnme inme.
Arkadaşlar özür dilerim.
Hayır, bence aşağı hiç darbe almıyor. Gerçi burası da almıyor.
Şimdi arkadaşlar şimdi buraya geldik. Bakalım tren gelirse yandık. Oh, tren geldi. Çok iyi bir şekilde buradan da sıyrıldık gibi.
Geçti.
Evet, buradan da sıyrıldığımıza göre iyi gidiyoruz bence.
Bir şey diyeceğim. Tuna, trenin içinden geçiyorsun biliyorsun değil mi?
Evet.
Trenin içinden geçiyorsun.
Aslında çok bir hasar aldığımız söylenemez değil mi Çınar?
Bence biraz fazla hasar alıyor ama.
Hasar almak ne burada? Atlas ne ya?
Burada sıkıntı var ya.
Ben aşağı kısma gidelim de.
Burası çok sıkıntı.
Bekle. Dur.
Roketi tak, roketi hayır.
Burası çok sıkıntı ya.
Var işte.
Ateş.
Arkadaşlar ben bir iki dakika gelip geliyorum.
Bunu düz gidiyoruz. Aa.
Da.
Aa, şimdi gittim.
Ah, şimdi bittik.
Aa, bitmedik.
Bence bitmedik.
Heh, bitmiş.
Şu an iyiyiz, kötü değiliz.
Al dur bir Çınar.
Ah, durmadı.
Aşağı.
Aşağı inme, aşağı inme.
İnmeyeceğim, bekle biraz.
Au.
Şimdi düzelse.
Kapıyı tıklatamıyorum.
Bir düzelse güzel olacaktı.
Bismillah.
Hayır, düzelmiyor.
Oh ho ho ho. Oh ho ho.
Ben aşağı iniyorum.
Oh ho ho.
Ay, Tuna.
Efendim.
Aşağı inelim mi?
Ne?
Ama aşağı inemez.
Aşağı.
Aşağı yani şuraya.
İnemez.
Yani şu an inilme, inilecek gibi durmuyor. İnersek de kötü sıkıntı çıkabilir.
Ben şu an inecek gibi değil ya.
Tamam Çınar bekle.
Orası hasar alıyor çünkü. Bir bana sal. Alt kısım ne iyi ya. Koltuk döşek.
Arkadaşlar çok uzun sürüyor bu da ya.
O hasar almadı. Şu an çok iyi gidiyoruz ya.
Bu videoyu da bu bu gemiyle bit arkadaşlar bu gemiyle bitirirsek vallahi ben burada ne yapacağımı bilmiyorum ya.
Hayır. Ballara sakın değmeyin arkadaşlar bu yerde. Ballar da size hasar veriyor ve hasar alıyoruz.
Bu gemiyle iki dakikada videoyu açıyorum. Geliyorum, burada yapıyoruz gemiyi. Yayınlıyorum. Bitiriyoruz. Bu kadar. <laughs> iki dakikada oyunu bitirme challenge mı yapıyoruz biz ya? Evet, iki dakikada değil. Ben videonun süresine bakacağım aynı zamanda.
İki miymiş? Söylüyor.
Hadi bakalım.
Tuna, aşağıdaki kapılarda bir farklı farklılık gördün mü?
Bekle.
Evet gördüm.
Yan yaptım.
Yalnız Çınar'a ben öğrettim onu da.
Evet. Arkadaşlarla paylaşalım mı? Tuna'nın kısmı hiç hasar almamış gerçekten.
Gerçekten çünkü Tuna yukarıda. Biz aşağıdayız şu an.
Hayır, şaka yapmıyorum gerçekten.
Siz niye aşağı indiniz?
Burası hiç hasar almadı ama Tuna'nın taraf hasardan ölüyor.
Çınar bizde sıkıntı yok da sizde biraz sıkıntı var.
Çınar bir
Ama bizde şey var yani, sıkıntı yok.
Çınar bir sanma.
Senin şuralar gitti ya.
Benim orta çöktü, ben düştüm mü?
Bak.
Tuna bence şu anda ayağa kalkabiliriz ama tabii ki de kalkmayacağız.
Aynen.
Ve son yerimize gelme, gel, geliyoruz.
Şu an neredeyiz biz? Aha, bunun olmasından korkuyorum.
Burada parçalanabiliriz.
Bomba atıyorlar.
Ben buraya gelmekten korkuyorum timsah.
Aa, timsah.
Timsahta sıkıntı var ya.
Ben buradan korkuyorum işte.
Aa, timsah çok sıkıntılı bir şey ya.
Bence in... Ah beni yiyor.
Dur bir içeri gir, içeri, içeri. İçeri formuna gir.
Benim alt tamamen çöktü.
Heh. Roketi alması.
Uçmamız lazım Çınar, böyle giderse olmaz.
Hayır, hayır.
Böyle.
Dayanabiliriz, dayanabiliriz. Böyle dur.
Son adaya kadar dayanmalıyız.
Başarabiliriz, yapabiliriz.
Son adada.
Timsah görüyorum. Çınar en sonki yere geldik ama timsahlar...
Hala peşimizi bırakmadı.
Timsahlar hala.
Aa, Çınar ben ölmek üzereyim, en aşağıdayım.
Lan senin yerin bir önceki ada, gitsene yerine. Ana sandalye gitti. Roketle gitti. Tuna.
Çınar ben uçuyorum.
Tuna in oradan.
Uçun Çınar, uçun.
Ha, uçtu. Sandalyeye gir.
Nasıl gideceğim oğlum?
Uçun Çınar.
Şimdi ba- bana sal, bana sal.
Otur otur otur.
Uçamıyorum. Hayır hayır, öldüm ya.
Çınar. Oh. Onda mı?
Oldu, oturuyoruz.
Ben öldüm.
Ba- bana sal.
Çınar oyunu bitirdiniz mi? Ne oldu?
Hayır, şu an öldün mü sen?
Hayır.
Öldü.
Öldüm. Son yerde öldüm ya.
Ben saniye gidiyorum.
Böyle iş olamaz ya.
İyi bir ilerleme gösteriyorum.
Keşke izleseydim.
Ölmedim hala.
Üf, üf. Bir kutu açalım, ne yapalım artık.
Aa, ben de öldüm zaten.
Aha biz de gittik. Dur.
Biz de son yerde gittik ya. Öf.
En sonki koyduğumuz şeyi,
Hadi kutu açacağız. Atlas sen aç kutuyu.
en sonki yaptığımız yok mu?
Diyorum.
Nerede? Hmm.
İyi para geldi. Hayır, oradan değil. Titanic'i de gösteririz değil mi arkadaşlar?
Bitirdiniz mi Çınar?
Evet.
Açtım.
İki tane. on üç obsidyen iyi.
Ah.
Of ya, keşke.
Taş iyi. On iki.
Ben niye orada uçtum ki ya?
Bir. Bu.
Aa, uçmak istiyorum bir daha.
Yapalım mı Tuna?
Uuu. Sadece oyunda biz varız ya. Geldiniz mi?
Minik bir hovercraft mı Tuna?
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Uçarak bitirmek istiyorum. Çınar sen de uç.
Deneme.
Bekle. Kutu açıldı.
Dur bir tekrar açabilirsin.
Bekle biz de uçarak uçarak bitirelim.
Hayır.
De oğlum deneyelim. Tuna ile birlikteyiz biz de.
Evet üç. Çınar yanımızda uç.
Bekle Tuna.
Atlas ben yapsam olur mu?
üç, iki, bir uçuyoruz.
Sen oynadın.
üç, iki, bir.
Sen de oynadın.
Tuna bekle bizi. Çok harcama.
Zaten ben hadi üç, iki, bir video bit.
Ben bitsin bir bekle.
Video bitti. Boom.
Bitmedi ki.